Ah! Ah. Bu dünyanın en kötü işi olmalı. Hiç kimse bunu yapmak istemez. Ah, ben işten nefret ederim. Özellikle de çocukken hep işten kaçmaya çalışırdım. Babam öyle değil. O hiç şikayet etmez. Ne zaman fabrikasının önünden geçsek, ben eskiden burada saat 50 sente çalıştım. Bazen başka bir işe daha gidip 8 saat daha çalışırdı. Çalışkan olduğuna şüphe yok. Neden bu kadar çok çalıştığını merak ederdim. Sonra fark ettim ki bizim karnımızı doyurmak içinmiş. Ama tabii ki ben hava alıyordum. Bence o kadar çok çocuğu olmasa da yine çok çalışırdı. Bilmiyorum. Böyle olmasından memnunum. Çünkü ben de ona çektim. İşime geri dönmeliyim. Bana bağırmasını istemiyorum bilirsiniz. Adamı donuna işletir. Yaz benim en sevdiğim dönemdir. Saflığına dokunulmamış mutluluk dolu 2 ay. Bu yaz için iki büyük planım vardı. Bir, tandırların havuzunda yüzecektim. İki, televizyonda sadece benim istediğim programları izleyecektim. Ve üç, çok sıkıldığımda iki işi aynı anda yapacaktım. Evet, yaz tatilim mükemmel geçiyordu. Ta ki salı günü saat 2.30'da babam eve gelene kadar.
Louie, ayağını kanepeden çek.
Hey baba, eve neden erken geldin sen böyle bakalım?
Ne yani, hayat hikayemi mi yazacaksın?
Herhalde satış rekoru kıyaydı.
Bunu duydum.
Baba, neden erken geldin?
Ayın işçisi seçildim. Bana bir hafta tatil verdiler. Yeni arabada vermek istediler ama geri çevirdim.
Hem de evdesin.
Şu işe bak be. Sanki İspanyol Engizisyonu. İşimi bıraktım, tamam mı? Aa!
Baba,
Ben hepinizi tamam.
Beni gerçekten üçüncü bisküviye ihtiyacın var mı?
Sorun değil, o daha büyüme çağında.
Büyüdüğünü biliyorum. Ama bunun bir gecede olması gerekmiyor.
Babamın cimriliği tuttu.
Laura, yarım bardak, yarım bardak!
Baba, süt sağlıklı dişler için gereklidir.
Tabii, bu eti çiğneyebilmek için gerçekten sağlıklı diş gerek. Hem zaten bu et neden yapıldı?
televizyon seyredelim.
Aklını yiyeyim.
Yemek zamanı televizyon yok.
Ama her zaman yemekte televizyon seyrederiz.
Bu elektrik ziyanı. Hem yazında hep aynı şeyler gösteriliyor. Eğer televizyon izlemek istiyorsan arkana yaslan ve ilk izlediğin programı hatırlamaya çalış. Beni izle, sana nasıl yapıldığını göstereyim. <laughs>
Bunda gülecek ne var şimdi?
Ekim'de izlediğim programı hatırlıyorum. Ne çok gülmüştüm. <laughs>
Artık televizyon yayına babamı izleyebiliriz. Buyurun işte.
İşte bir tane daha.
İşte böylece yaz tatilim daha başlamadan bitmişti.
<laughs> Hey! Benim için şunu tutun.
Yüzmeye gidiyoruz baba. Görüşürüz. Hoşça kal.
Kaçaklar, kaçaklar!
Merhaba baba.
Louis! <laughs> Tam aradığım kişisin evlat. Şu rafı benim için tutar mısın lütfen, ha?
Bu uzun sürecek mi baboş?
Ne? Bir planın mı var? Bir yerlere mi gidecektin? Yoksa bir şeyler mi yapacaktın ha? Ya senin yaşlı baban ne olacak peki?
Bu yozlaşma saatimi kaçırıyorum ama.
Gerçekten de solgun görünüyorsun. Hadi seni dışarı çıkaralım o zaman soluk yüz.
Şu anda Tandırların yüzme havuzunda olmalıydım. Kulaç atmam gerekiyordu. Benim gibi bir çocuğun egzersize ihtiyacı var.
Evet, çok iyi bir fikir. Bunun yerine yola kadar gidip gazeteyi almaya ne dersin? Saat tutacağım ha? Hadi bakalım. Hazır mısın? Keşke bir silahım olsaydı. Koş!
Hey Louie, Sadler'ların havuzunda görüşürüz.
Havlunu kap gel hadi.
Ay nedense okulun açılmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Bu sonuncu baba. Anaokulu yöneticisi aranıyor. Sakin, güzel davranışlı ve çocuklara karşı iyi olmalıdır.
Ha, bunu benim için mi yazdılar yoksa? Ha? Oo! Şu işe bak! Tommy sana kaç kere bu bisikleti buraya bırakma dedim? Sence başvuru yapmalı mıyım yoksa son bir ötüş mü yapmalıyım?
Arabayı mı satıyorsun? Hı?
Evet. Ondan ayrılmaktan nefret ediyorum. O bir klasik.
Hey, size bunun için 50 dolar veririm.
Dalga mı geçiyorsun sen be? Bu araba bir Amerikan klasiği.
Hey Anderson! Bu hurdayı parça parça mı satıyorsun ha? <laughs>
Tut beni Louis. Yoksa kaba konuşacağım. Ben Normandiya'dayken. Hey!
Tek şansımın babam uyanmadan önce evden çıkmak olduğunu anlamıştım.
Günaydın Louis. Neden bekliyorsun ha? Hadi bir fırça kap.
Ay böylece yaz uzadıkça uzuyordu, uzadıkça uzuyordu.
İş nasıl gidiyor Louis?
Daha iyi olamazdı.
Andy, Louie tahmin edin bakalım ne oldu? Bir iş buldu.
Bir iş mi buldun?
Bu doğru.
Hayatın boyunca yaptığın tek şey yemek, temizlik, toz almak, süpürmek, fırçalamak, emzirmek, çocuk bakmak. Sen de işten ne anlarsın?
Yarın olsun görürüz. Yarın başlıyorum.
Ne tür bir iş annesi?
Distribütör olacağım canım.
Yani arkadaşlarının evini kapı kapı çalıp eşya mı satacaksın ha? Çok komik bir şey.
Sadece makyaj malzemesi ve parfüm.
İyi iyi, git de nasıl olduğunu gör bakalım. Baba oldu anla bakalım. Baba para, baba şunu al, baba bunu al, baba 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 baba.
Aa, baba.
Öyle daha iyi. Fazla güneş insanı huysuz yapıyor.
Sen zaten öylesin.
Bunu duydum.
Hoşça kalın, akşama görüşürüz.
Güle güle anne. İyi şanslar. İyi şanslar.
Teşekkürler tatlım, teşekkürler.
İyi şanslar anne.
Tabii, buna ihtiyacın olacak. Aman tanrım, vuruldum. Aa!
İşim bitti baba.
Evet, şimdi son rötuşun zamanı geldi.
Hey baba, ne yapıyorsun? Evi satamazsın.
Biliyorum. Burayı seviyorsun öyle değil mi? Ama zor zamanlarda zor seçimler yapmak gerekir çocuğum.
İyi de biz kiracı değil miyiz?
O detaylar, detaylar.
Hey, size bunun için 50 dolar veririm.
Bu evi yemeğe ne dersin ha? Kerestelerini, çivilerini, tavanlarını, merdivenlerini.
Satabilmek için önce arabayı yıkadık. Sonra da satmak için evi temizledik. Hemen bir çözüm bulmalıydım. Yoksa babam beni de yıkayıp satmaya karar verebilirdi.
Bir bardak limonata ver bakalım.
5 sent.
Ne? O limonatayı ben...
5 sent.
Gerçekten iyi Louis. Bardakta iz kalmış. Bak.
Müşterilerimden hiçbir şikayet etmemişti.
Ha, ürünün ne kadar temiz olursa satışında o kadar artar.
Aa, nasılsın Louis?
Şimdi beni izle. Limonata içer misiniz Bayan Stillman? Sizin gibi hoş bir bayan için sadece 5 sent.
Tabii, belki.
Ne demek belki? Dışarısı 150 derece. Köpek gibi terliyorsun.
Ah, daha sonra gelirim Louis. Ortalık sakinleşince, tamam mı?
Sağ ol baba ya.
Kafana takma Louis. Yaşlı bayanlar neyi alıp neyi almayacaklarını zaten bilmezler.
Merhaba çocuklar.
Louis, nerelerdeydin?
Babamla beraberdim.
Nasıl karşıladı?
Neyi?
Bilirsin.
Babamın kafası kesilmedi ki.
Senin baban şutlandı.
Ya yalan. O çıktı.
Babam Norman'ın babasından duymuş. O da Jenny'nin babasından duymuş. Çok fazla izin aldığı için atılmış.
Oo.
Louis üzülme. Paraya ihtiyacın varsa biz verebiliriz. Bak 5 dolarım var. Bu senin olsun.
Sorun çözüldü. Evin kirası tamam.
Anne, babam işini bıraktığını söylemişti ama bütün arkadaşlarım şutlandığını söylüyor.
Evet canım. Şutlandı deme Louis, bu çirkin bir sözcük. Top şutlanır canım.
Ama doğru mu?
Top mu?
Yok, tüfek. Ben bilmek istiyorum. Babam işten atıldı mı?
Ah, güzel bir soru Louis. Ama bilmek isteyecek kadar büyümüş olsaydın bunu doğruca gidip babana sorardın.
Da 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 di da ho ho da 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 di da ho ho.
Baba.
Ne? Şu taraftan ateş ettiler.
Askerlerin cesareti hakkında sana ne anlatmamı istersin? Kafanı kurcalayan bir şeyler var galiba evlat. Hadi söyle bakalım ne düşünüyorsun? Boş vaktim çok.
Güzel, güzel.
Evet, evet evlat, bir puan aldın. Hadi bakalım.
Güzel. Bak beni aptal yerine koyma.
Vaktim çok.
Güzel, güzel.
Evet, evet evlat, bir puan aldın. Hadi bakalım.
Güzel. Bak beni aptal yerine koyma. Çıktın mı yoksa şutlandın mı söyle.
Evet, güzel bir soru evlat.
Öyledir.
Gel buraya.
Ay.
Sana küçük bir hikaye anlatacağım. 1942 Afrika çöl tilkisi. Rommel tank birlikleriyle hareket halinde. Onunla kim karşılaşabildi ki? Bu doğru, tamamen doğru. Bir cep çakım ve bir şişe benzinim vardı. Anlıyor musun?
Hayır.
İyi. Çakımdaki büyüteçle şişedeki benzini tutuşturdum. Dışarısı 150-190 dereceydi ve ben serap görüyordum. Alman makinesi solumdaydı. Sağımda da Japon uçağı geliyordu. Rommel yer altındaydı. Benzin tutuşmuştu. Ateşten bir duvar. Ne yapayım, ne yapayım? Cehenneme doğru atladım Louis. Ateşlerin içine. Tam cehenneme. <laughs> Kovulmak, çıkmak. Ah, bunlar sadece birer kelime evlat. Prensiplerle ilgili bunlar. Prensipler, anladın mı?
Sağ ol baba.
Önemli değil. Bir çeyreklik kazık ne kadar? Bu bakır flagenin altın değil. 50 sentten bir kuruş fazla vermeyeceğim.
Satılık klasik araba, satılık klasik ev.
Louis, ne yapıyorsun?
Babam arabayı satmaya çalışıyor.
Evi de satıyor.
Evet. Arabayı alana evde cabası.
Ama ev sizin değil ki. Siz kiracısınız.
Eminim yakında baban iş bulacaktır.
Tamam Flag'ın 75 sent. Sen kazandın.
Baban çoktan bir şeyler bulmuşa benziyor.
Depocu mu?
Hadi beni ucuza kapatmaya çalışıyorsun. İki düzine kadar boğaz ve bir de şişman Japon balığı besliyorum.
Üzülme Louis.
Bu şekilde çalışırsa 6 ayda kasiyer olur.
Harika.
Louis, bunları arabaya taşımama yardım eder misin?
Eğer bunlar örnekse gerçeklerinden nefret ederdim herhalde. Oh.
İyi misin?
Oh.
Aa, benimle gelmek ister misin Louis? Senin için eğitici olur.
Sağ ol anne. Bugün için başka planlayım var.
Keyfine bak.
Hey Louis, buraya gel.
Oh.
Özel bir tatil bu evlat, bugün garaj boyama günü.
Bir saniye düşüneyim. Hadi gaza bas.
Tamam.
Hey, nereye gidiyorsun? Sen kaybedersin, sana kanal açmayı gösterecektim.
Görüşürüz baba. <laughs>
Kim o? Distribütör bayan. Hadi şimdi.
Vicia Louis.
Andy neler yapıyor?
Aa, evet, çok iyi. Şu an tatilde, bilirsiniz işte, tatil. <laughs> Buyurun bunu deneyin, kır buğusu.
Çok hoş. İki şişe alacağım. Andy nasıl?
Aa, iyi, kariyerini gözden geçirmek için biraz izin aldı. <laughs> Ha, buyurun bunu deneyin, şehir masalı.
Hafif ama kışkırtıcı, alacağım.
Andy nasıl?
İyi. Ücretli izin aldık. Kendisiyle ilgileniyor. Ayrıca master için okula dönmeyi düşünüyor. Buyurun siz bunu deneyin. Güneşin altındaki bütünlük.
Aa, bu kokuyu daha önce hiç duymadım.
Tabii doğal olarak bulunmaz. Bunlar özenle bir araya getirildi.
Çok güzel, hepsini alacağım. İyi bir satıştı. Geçen ay Andy'nin Joe'ya öğleden sonra izin vermesi çok nazik bir davranıştı. Joe orada yokken nasıl idare ettiler hiç bilemiyorum. Bu adam da böyle bir babanın değerini biliyordur, öyle değil mi? Umarım bir sorun çıkarmamıştır.
Hayır, hiç sorun çıkmadı.
Anne, babamın kovulma sebebi bu mu?
Evet, baban 11 çocuktan sonra bir babanın orada olmasının önemini bilir.
Peki babam neden bir şey söylemedi? Neden kovulduğunu bize söyleyebilirdi.
Kovulmak dünyanın sonu değil ki, ama hiç de kolay değil. Baban gururlu biri çünkü.
Şükürler olsun ki bunu mirasa almadım. Artık bu gidişe bir dur demenin zamanı. Çünkü Anderson adı çamurlar içinde sürükleniyordu. Ve bu gerçeği ortaya çıkaracak tek kişi tabii ki ben.
Affedersiniz, Bay Applegate'i nerede bulabileyim?
Hey velet, defol buradan.
Affedersiniz.
Hey, çık dışarı.
Ay, bütün şirket huysuz.
Hey, geçtiğin yere baksana.
Özür dileyim.
Ha. Sen Anderson'ın çocuğusun değil mi? Larry'ydi değil mi adın senin ha?
Louis.
Ne arıyorsun burada Louis?
Bay Applegate'e babamın kovuluşu hakkında bilgi vermeye geldim.
Kovulmak mı? Applegate bize babanın yeterince tatil yapmadığı için işten çıktığını söyledi. Bütün aileyi Hawaii'ye götürdüğünü duymuştum.
Hangi aileymiş bu? Biz hiç Wisconsin'den dışarı çıkmadık. Bay Brown'a çocuğu doğduğunda öğleden sonra izin verdiği için Applegate babamı kovmuş.
Dalga geçiyorsun. Hey hey! Anderson'a olanı duydun mu? Joe Brown'a hastaneye gitsin diye izin verdiği için Applegate onu kovmuş.
Hey Charlie, Anderson'a olanı duydun mu?
Hawaii'ye gitmedi. Applegate kovdu onu.
Joe Brown'un bebeği.
Hey Gus, duydun mu? Anderson Joe Brown'un bebeğini Hawaii'ye götürdüğü için kovulmuş.
Oh, hayır. Anderson Joe Brown'un bebeği doğduğunda hastaneye gitmesine izin verdiği için kovuldu. Anlaşıldı mı?
Louie'yi gördünüz mü? Hiç bu kadar gecikmezdi.
Mutlaka o küçük serserileri etrafına toplamış oynuyordur. Eğer kapı kapı dolaşan satıcılardan biri ise ben ona gösteririm.
Sen ona ne yapacaksın Andy?
Tatlı yemesi için içeriye davet edeceğim. Ne? Bu da ne demek oluyor?
Niçin kovulduğunu onlara anlattım.
Beraat ettin Anderson. Seninle birlikteyiz.
Applegate'le konuştuk. Anderson çalışmazsa biz de çalışırız.
Evet, grev yaptık.
Siz harika dostlarsınız.
Alo, bir saniye çağırayım.
Terminatörden değilsiniz. Tekrar tekrar söyleyeceğim bunu.
Baba, Bay Appleton arıyor.
Burada bekleyin, bir terslik olabilir.
Söyle ona baba.
Ben Anderson. Merhaba Bay Appleton. Evet efendim. Ha, doğru efendim. Takdir ediyorum. Bu harika efendim. İyi akşamlar. Bu doğru. 3 kopyalı özür yazısı istiyorum. Tamam mı? Bir dakika. Bunu 4 yapalım. Hatalı olduğunu söyledi. Beni geri aldı. Ve hepinizin yarın yeniden çalışmamızı istedi. Hepsi bu değil. Önümüzdeki hafta başlarken zam alacağız. Tabii. Bütün bu anlaşmayı kağıda dökmemiz gerekecek. Maddeleri belirttim. Şimdi kimlerin karnı aç bakalım söyleyin. Ha? Bunlar senin deri. Bütün tabağı al. Sen büyüme çağındasın. Herkes yesin. Louie benimle gel. Louie, bugün yaptığımı sana anlatmak istiyorum.
Bir şey değil baba.
Hayır, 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 hayır. Bu çok şey. Cesaret ister. Ben savaştayken Kanadalılar bize saldırdığı zaman siperde yanımda olmanı istemiştim.
Teşekkür ederim baba.
Yarın işe geri dönüyorum. Bu yüzden bütün gün çevrende olup sana tavsiyeler veremeyeceğim.
Sensiz idare etmeye çalışacağım baba.
Evet, yapmalısın. İşe geri dönmeden önce sana bunu vermek istedim. Bak işte bu.
Ay vay be!
Boş zamanımda yaptığım küçücük bir şey sadece.
Bu harika. İnanamıyorum. Milyoner olacağım.
Mutlaka olursun. Yaşlı Finnegan'ın bir bakır boruyu bugünlerde bize kaça sattı biliyor musun?
Oradaki araba ne kadar?
Araba satılık değil efendim.
Onun için 1000 dolar veririm.
Üzgünüm.
2000.
Satılık değil.
Son teklif 5000.
Onun fiyatı yok. O babamın en gözde arabası. Çünkü onun tek arabası o.
Günaydın Louie. Kimdi o?
Arabayı almak isteyen bir adam. Artık satılık olmadığını söyledim ona.
Evet doğru. Yine de merak ettim. Kaç para verdi bu güzelliğe? Tam kaç para?
5000 dolar.
Ne?
5000 dolar mı?
Ama baba, bu arabayı seviyorsun.
Ya anneni de seviyorum ama 5000 dolar için.
Baba, öyle söylemek istemedin herhalde.
Hey Louie, sana bir şans daha. Ben burada yokken biri gelip de eve 1 milyon dolar verirse doğrusunu yap. Bana haber ver, olur mu? Araba için 5000 dolar.
Böylece fazla yüzemedim ve çok fazla da televizyon seyredemedim. Ama güzel, hoş bir yaz tatili geçirdim. Hepsi bu.